Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba günü günlük Covid on dokuz aşı tablosu. Birinci doz uygulama elli yedi milyon dokuz yüz kırk bir bin iki yüz altmış yedi, ikinci doz uygulama elli üç milyon yüz yetmiş yedi bin iki yüz kırk dört, üçüncü doz uygulama yirmi sekiz milyon iki yüz yirmi bir bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Osmaniye, Ordu, Muğla, Amasya, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın ilk on ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye Covid on dokuz tablosu on yedi otuz Ekim iki bin yirmi iki. Vaka sayısı yirmi iki bin sekiz yüz seksen yedi. Vefat sayısı altmış dört. İyileşen hasta sayısı yirmi üç bin yüz bir. Toplamında vaka sayısı on altı milyon dokuz yüz yetmiş altı bin yedi yüz yirmi dokuz. Toplamında vefat sayısı yüz bir bin üç yüz yirmi yedi.